Öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. Biraz sert bir mücadele oldu. Gerçekten çok sert bir mücadele oldu. Ee, bu kadarını beklemiyordum. Ee, üç birdi. Bireysel hatalar yaptık. Biraz da karşı takıma daha fazla atalım derdine düştük. Olmadı. üç üç bitti maç. Ee, iki takım da iyi oynadı. İki, iki takım da iyi mücadele etti. Ee, ben bu lige yabancı bir oyuncu değilim. İki defa şampiyonluk yaşadım King takımında. Ee, mutluyum. Kendimizi kimseye kanıtlamaya da gerek yok. on yedi yıldır camianın içerisindeyiz. Ee, birkaç kilom vardı. İşte dört beş kilom var. Onu üzerimden atmak istiyorum. Aynı zamanda bir yıldır hocalık yapıyorum. Demirspor, Demirspor'da altyapı antrenörüyüm. Ee, kilo vermek amacıyla e, birkaç maç e, geliyorum. Ee, daha fit durumda olacağım inşallah. Diğer maçlarda daha iyi olacağımı düşünüyorum. Bugün sert ve iyi oynadığımı düşünüyorum. Ee, galip gelemedik ama buradan kız arkadaşım Esra'ya çok selam söylüyorum. Onu çok seviyorum. Bu maçı da e, ona armağan ediyorum.
Teşekkürler.
Başkanıma bırakıyorum sözü.
Eyvallah. Ömer'im zaten konuşması gereken her şeyi konuştu. Ya, ayağına sağlık. E, iki hafta e, maçta yoktu zaten. E, Bayfınlık'la oynamıştı. Yine berabere. Enteresan bir şey oluyor. E, öndeyiz. Son dakikalar yediğimiz basit e, gollerle yine berabere kaldı. E, rakip de güzeldi. Gerçekten genç ve koşan bir e, ekipti. E, ama biz daha iyiyiz. E, daha güzel oynadığımızı düşünüyorum. Önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağız. Rakipbul ailesine e, selamlar, saygılar. E, ama bize bir rakip bulsunlar. Biz her hafta rakip bulmadan e, zorlaş, e, zor, zorlanıyoruz. E, gelin oynayalım arkadaşlar. Yeneriz, yeniliriz ya. Burada maç bittikten sonra kucaklaştık bak arkadaşlarla, yine tebrik ettik. Yenen yenene tebrik eder. Bu iş böyledir. Önemli olan e, ter atmaktır. E, Ömer de e, kilo verecektir. İnanıyorum. En azından bir yedi kilosu var. E, yedi kilo verecek. O zaman Ömer'i daha farklı göreceğiz inşallah. Herkese e, başarılar diliyorum. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
İyi akşamlar.